Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere barbunya nasıl yapılır bunun tarifini paylaşmak istedim. 1 kilo kadar barbunyam var. 1 orta boy patates, 1 tane havuç, 1 kuru soğan, 1 yemek kaşığı salçam, 2 diş sarımsağım var. Ben önceden hazırladım sizler için. Evet, şimdi aygazımızın altını yakalım. İlk başta kuru soğanımızı ekleyelim. Bir orta boy. Yağı isteğinize bağlı. Ben 2 yemek kaşığı kadar kattım. Fazla kullanmadım yağı. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım arkadaşlar. Şimdi ben kapağını kapatıp biraz bekleyeceğim kavrulması için. Evet. Salçamı ekledim bir yemek kaşığı. Soğanımı onu da güzelce kavurdum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Yine soğanla güzelce kavuruyorum. Kapağını tekrardan kapatıyorum. İyice kavruldu salçam ve soğanım. Bir tatlı kaşığı gördüğünüz kadarıyla un atıyorum. Çünkü suyu ayrı gitsin istemiyorum. Hem hoş bir tat veriyor. Barbunyayı çok sulu yapmıyorum ben arkadaşlar. Taze barbunyayı özellikle çok sulu yapmıyorum. Havucumu ekliyorum. Bir orta boy havuç. Evet. Bir tane patatesim. Patatesim çok büyük değildi. Gerçi miktarına göre siz ayarlarsınız onu. İlk başta bunları güzelce kavuruyorum. Yemek yaparken malzemeleri kavurdukça daha çok lezzet geliyor yemeğe. Tabii kendimiz için geçerli değil ama barbunyamı ekledim. Biraz da onunla kavuracağım arkadaşlar.
Suyumu ekledim. Şöyle bir daha karıştırıyorum arkadaşlar. Çok suyunu geçirmedim. Fazla sulu yapmayacağım. Evet. Şimdi kapağını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. En son sarımsaklarını ekleyeceğim arkadaşlar. İnmeye yakın. İyice barbunyam olmaya başladı. Tazecik bahçenin barbunyaları. Şimdi 2 diş sarımsağımı rendeliyorum. Biraz daha su ekliyorum. Yarım bardak kadar daha su ekledim arkadaşlar. Şöyle bir daha karıştıralım. Tekrardan kaynamasını bekledim ve oldu. Kıvam çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir tutam şöyle maydanozunu ekliyorum. Kapatmaya yakın koyun. Birazını ekledim, bakayım fazla gelmesin diye. Son zaman atınca şöyle diriliği kaybolmuyor, bilginiz olsun. Evet, barbunyamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sulu değil. Kıvamı tam yerinde oldu. Umarım beğenirsiniz benim bu tarifimi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın güzel dostlarım.